Evet, yine bir eskiz yaptım. Yani bastırmadan yaptım ki vakit uzun, video uzun olmasın diye. Yani çocuklar, bunun zor olan kısmı ölçü tanımıyor. O yüzden benim yolladığım videolarda kendiniz ölçü alın. O ölçüleri <laughs> yarına kadar unutmayın. Ya da ne bileyim kalem kutunuzun üstüne yazın, silginizin üstüne yazın falan. Unutmayın bir şekilde bu ölçüleri, yapacak bir şey yok. Evet, ne yaptık? Şimdi aşağıdan bakınca da tam tersi bakın. Kafa, göğüs, mide kısmı, göbek kısmı, sonra bacaklar da buradan gelecek. En uzun bacaklar olacak. Yani tam tersi. Burada şimdi ne yapıyor? Gitgide aşağıdan baktığıma göre gitgide alt kısım büyüyecek. O zaman bakın tahmini diyorum ki şurası şöyle başım olsun. Aşağıdan baktığım için böyle içine içine giriyor ya. Bu şimdi arkadan oturan figür. Burayı böyle yaptım. Tabii yine aşağıdan olduğu için kısalacak. Burası böyle. Tamam, şimdi kaba bir şekilde yerleştiriyorum. Burası böyle olduğuna göre şöyle şuraya kadar da böyle. Aslında bu bir şey olsaydı sonra da şöyle inecekti. Aşağı inecekti bir prizma olsaydı. Yani yan kısmı aşağı inecekti. Ama prizma olmadığı için ne olacağını göstereceğim şimdi. Bu baş henüz şey değil, kesin değil, karar vermedik ama gördüğünüz gibi, ay dur, kıç böyle gitmeyecek, kıç şöyle gidecek, şöyle yukarı. Değil mi? Sandalyeye paralel. Böyle. Sonra yandan dönüyor ama bu kısmı önemli değil. Yani şu kısmı, bu kısmı paralel sandalyeme bakın. Alttan gördüğümüz için çoğu şey görünmüyor. Alttan görmenin öyle bir avantajı var. Bunu alıyorum. Şu kıça paralel sandalyemin şeyini yapacağım. Neydi? Öne doğru daralacak, değil mi? Arkaya doğru, pardon. Burası arka. Arka olduğu için burada daha dar, burada daha geniş olacak. Ve şöyle de yukarı çıktığı için böyle de biraz açılacak. Sonra ne yapıyorum? Bacak hafif geriye. Burada bu dik. Böyle olduğuna göre burada daha uzun, burada daha kısa. Değil mi? Ha yok, burası daha da uzun. Şöyle. Yani şöyle yapmam lazım. Bunda yani nasıl bunun altını görüyorum? Bu bacakların da altını görmem lazım. Geldi.
Dur. Şuna paralel. Geldik şuraya. Ön bacak ha. Bu da geldi buraya. Şuraya. Yani bunun da şöyle bunun altını gördüğüme göre buranın da altını göreceğim. Yani şöyle geleceğim. Şuraya kadar. Sonra şöyle göreceğim. Bu da daha çok görünür aslında da yok, daha az görünür. Şimdi bu biraz perspektif bozuk oldu. Çünkü bunu indirmem lazım. Şöyle düzelmesi için. Daha da indirmem lazımmış. Hayvan. Burayı da şurayı biraz indirip şöyle bir şey. Altını görüyorum. Bakın altını görmem ne demek? Burası daha uzun. Yok pardon. Burası daha uzun. Geliyor. Bunda da uzunluk olarak şey değil. Yani bunu bir kutu olarak düşünün. Altını gördüğünüz kutu şöyle oluyor yani. Şöyle, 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 şöyle bir kutu. Bu da şeyi, kutunun yanı. Şimdi kafam karışıyor çünkü benim baktıkça. Yani burası kutunun altı. O zaman ne oluyor? Şu arka iki bacak daha kısa. Öndeki bize burada uzak olduğu halde ön iki bacak daha aşağıda. Daha kısa değil de arka bacaklar daha yukarıda, ön bacaklar daha aşağıda. Ama ay öğrenecek ne kadar çok şey varmış, yarın sınav diye üzülmeyin. Çünkü bunu yaptıktan sonra eğer birisi size aşağıdan bakıyorsa buraları görme şansı yok. O yüzden siz burayı, şurayı doğru yapın. Şurayı doğru yaparsanız o bize yeter. Çünkü o zaman ne yaparsınız? Bunları görme şansınız olmadığı için bunun ve bunun üstünden bir mekan çizersiniz. Şuna paralel. Tamam. Mekanımız bu. Çünkü aşağıdan bakıyoruz. Aşağıdan baktığımız için aşağıdan eğer bu bir şeffaf şey olsa, hani şey oluyor ya bazen camda yatan, cam şeyde yatan kediler. O zaman böyle olur. Şimdi bu böyle. Öbür karşıyı da yapayım veya bunu kapatayım sonra tekrar yükleyeyim. Çok uzun oluyor çünkü. Hemen döneceğim. Hemen yine arda arda.